Ekranda görmüş olduğunuz bu Layla emojisini nasıl alırsınız? Türkiye'de alamıyorsunuz. Malezya özel bir emoji. Ben size nasıl alacağınızı şimdi uygulamalı anlatıyorum. İlk olarak yapmanız gereken Google Play Store ya da Apple Store'dan fark etmiyor. Ekranda yazısını görmüş olduğunuz bu V P N programını yüklemek. Hemen yükle diyoruz ve bekliyoruz. V P N programı yüklendikten sonra aç butonuna basıp hemen programı açıyoruz. İzinlerle alakalı bir şey geliyorsa verin vermeyin size kalmış. Zaten ekranda Malezya diye seçildiğini görüyorsunuz. Direkt şu butona basıp gelen uyarıya tamam diyoruz ve Malezya'ya bağlanıyoruz. Sonrasında TikTok hesabınızı açıyorsunuz. Arama kısmına şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Mobile Legends M Y Malezya yani. Şu gelen sayfaya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bu profildeki linki görüyor musunuz? Buraya tıklıyorsunuz. Buradan bir etkinliğe bağlıyor sizi oyun. Etkinliğe bağlandıktan sonra bu kısımda aşağıya doğru iniyorsunuz ve burada Tugasan A yazıyor arkadaşlar. Burada Go butonuna bastığınız zaman sizden TikTok'ta bir içerik paylaşmanızı istiyor. Bu paylaşımı yaptıktan sonra tekrar etkinliğe geri geliyorsunuz. Etkinliğe geri gelince Bunkutan Mata alanına sıfır yazıyor ya, orada on yazacak arkadaşlar. on yazdıktan sonra yandaki turuncu buton ve üstteki turuncu butona bastığınızda bakın böyle onaylanıyor ve şuna basınca da size kodunuzu veriyor. Bakın bekleyin biraz. Buradaki Dabat C D K'ye basıyorsunuz. Buradaki kodunuzu kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra oyuna giriş yapıyorsunuz. Oyun giriş ekranında birazcık bekleyebilirsiniz. Bu kısma geldiğinde bir dakika falan bekletebilir. Beklemeye devam edin. Oyunu arka plana almayın. Oyuna giriş yaptığınızda ekranda yuvarlak bir şey dönebilir. Siz onu bekleyin arkadaşlar. Şimdi hemen profilime gireceğim. Şuna iptal diyorsunuz. Ayarlar kısmından hediye kodu kısmına tıklıyorum. Buraya biraz önce kopyaladığım kodu yapıştırıp tamam butonuna bastığımda ekranda görmüş olduğunuz gibi hediyeniz gelen kutusuna gönderildi diyor. Buradan çıkıyorum. Hediye kutuma giriş yapıyorum. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Layla'nın emojisi burada. Al butonuna basıyoruz ve emojimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Git butonuna bastığımızda da emojiyi, emojiyi sağ tarafta görüyorsunuz. Şöyle bir sağ alt taraftan değiştir diyelim. Bakın buraya geldi. Ayarları kaydet diyorum. Artık emojimi kullanabilirim. Oo. Eee canlar, yeni emojiniz hayırlı uğurlu olsun. Instagram'dan, TikTok'tan izleyenler kalp atıp yorum yapmayı unutmasın. Ayrıca takip edip bildirimleri açarsanız da çok mutlu olurum. YouTube'dan izleyen abonelerim ise sizler de like, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.